Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. dört on Ocak haftasına bakacağız. Bakalım siz Yengeç burçları için enerjiler nasıl? Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, Yengeç enerjileri dört Ocak haftası. Yengeç burcu. Evet, buradan kartlarımızı seçtik. Enerji kartlarımızdan da seçelim bakalım. Yengeç burcu enerjileri dört Ocak haftası. Bir kart düştü arkadaşlar. Düşen kartları her zaman alıyoruz. Evet. Diğer kartlarınızı da ben seçeceğim. Evet sevgili yengeçler, ilk kartınız Kılıç Yedilisi kartı. Ee, Kılıç Yedilisi kartı bir uyarıdır arkadaşlar. Belki hayatınızda sizi manipüle eden ve sizden çıkar sağlayan birinin olduğunu söyleyebilir. Ya da hile hurda kartıdır, aldanma aldatılma kartıdır. Lütfen bu ara, bu hafta özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Ha, bu bir hırsızlık da olabilir bakın. Ya da sizi manipüle ederek sizden çıkar sağlamak, avantaj sağlamak. Ee, bu tarz enerjiler de olabilir. Tekin bir kart değildir. Ee, çalma, çırpma bu tarz enerjileri e, söyler hayatımızda. O yüzden paranıza, pulunuza lütfen dikkat edin. Ee, karşınızda güvenilir insanlar olmayabilir. Ee, yani herkese güvenmeyin lütfen. Hani bazen insanları manipüle ederek onlardan çıkar sağlayan insanlar oluyor biliyorsunuz. Bunlara karşı uyarır. Aldanma, aldatılmalara karşı uyarır. Hayatınızda böyle e, insanlar, insanların varlığı belki olabilir. Belki siz de bunu biliyorsunuzdur. E, o yüzden bu hafta bunlara dikkat edin. E, ama hiç tanımadığınız biri de olabilir bakın. Sizden çıkar sağlama, paranızda pulunuzda gözü olma enerjileri olabilir. Bu hafta lütfen bu enerjilere dikkat edin. E, bu tarz tekin olmayan kişilere karşı özellikle tanımadığınız, yeni tanıştığınız, e, insanlara dikkat edin lütfen. Tabii bu bir paranoya şeklinde olmasın ama e, kılıç yedilisi kartı böyle klasik destede hatırlıyorsunuzdur. Kılıçları alıp çalan, arkasına böyle e, bakarak sinsizce giden bir e, figürü temsil eder. O yüzden biraz böyle aldanma, aldatılma enerjileri, çıkar sağlama enerjileri, yani kendi çıkarı için bir şeyler yapan insanlara lütfen dikkat edin. Bu para pul olur, başka bir şey olur. O yüzden çalma, e, sizi manipüle etme enerjileri olabilir hayatınızda. Tabii e, kolektife bakıyoruz. Herkes için olmayabilir. Umarım olmaz tabii böyle bir enerji. Ama bu, bu kart çıktığı için ben size bunu söylemekle artık görevliyim. Çünkü bir uyarı arkadaşlar. Evet, bakın güzel bir kart, majör bir kart çıktı. Yeni başlangıçlar. Ee, yani mahkeme kartı arkadaşlar burada. Yeni bir hayata başlamak. Şu anda e, hayatınızda büyük bir değişim ve dönüşüme gebesiniz sanki arkadaşlar. Bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor. Ee, böyle biraz da hayatınızda bir şeyleri muhakeme etmeniz e, gereken ya da muhakeme ettiğiniz bir zaman dilimi de olabilir sevgili yengeçler. Ee, belki geriye dönüp düşünüp bazı şeyleri gözden geçirme durumları da olabilir. Mahkeme kartı her zaman için yeni başlangıçları temsil eder hayatınızda. Artık der ki senin için bir dönem bitti, yeni bir dönem başladı ve uyanışın temsilcisidir. Hayatınızda bazı şeylere uyanabilirsiniz, bazı şeylerin farkına varabilirsiniz ve bazı şeyler, bazı engeller de hayatınızdan kalkabilir bu dönemde. Güzel bir karttır. Ee, şifa enerjileri de vardır bakın burada. Ee, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı ama daha farkındalıklı, daha aydınlık, daha iyi bir döneme girdiğinizi de söyler mahkeme kartı. Ha, reel olarak bir mahkemeniz varsa hayatınızda, belki bazı arkadaşlarım için olabilir. Bunların da e, lehinize sonuçlanacağını söyler. Herhangi bir mahkeme olabilir hayatınızda, boşanma gibi, hukuksal davalar gibi. Siz eğer kendinizden eminseniz, hayatta yanlış bir şey yapmadıysanız bunun da size artı olarak geri döneceğini söyler arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Kılıç onlusuyla birlikte sanki arkadaşlar üzerinize çok yük alıyorsunuz bakın. Bu yükleri bırakmanın zamanı geldi, artık yükünü hafiflet diyor. Her şeye siz mi atlıyorsunuz? Her sorumluluğu siz mi alıyorsunuz? İyi niyetinizden olabilir ya da iyi niyetinizi kullanan kişiler olabilir. Bakın burada da bir uyarı kartı çıkmıştı. Burada tabii bunun gibi hile hurda kartı olarak değil de sizin aslında gönüllü yaptığınız, üzerinize aldığınız sorumlulukları temsil ediyor. Ama artık çok fazla zorlandığınız ve artık e, bu durumdan biraz böyle vazgeçmeniz gereken bir zaman dilimi. Belki iş yerinde çok e, iş yükünüz var ve her şeyi siz üzerinize alıyorsunuz.
Yani artık diyor ki artık bırak diyor, artık sen de biraz özgürleş bundan diyor. Belki evde bütün her şeyi yapan sizsiniz. Ev ortamında, eşinizle ya da ailenizle. Bütün yük sizin üzerinizde. Belki maddesel olarak, maddi olarak bütün yük sizin üzerinizde. Siz bir şeyler yapmaya çabalıyorsunuz. Artık bu yüklerden kurtulmanın zamanı geldi diyor. Zaten onlu kart olduğu için bir döngünün bitmesini de söylüyor arkadaşlar. O yüzden lütfen o gereksiz yükleri sırtınızdan atın. Çünkü bu fizikselliğe de yansıyabilir. Yani sırt ağrıları çekebilirsiniz mesela. Bel ağrıları çekebilirsiniz. Boyun ağrıları olabilir. Bu fazla taşıdığınız yüklerden e, mütevelli bunları, e, bu rahatsızlıkları taşıyor olabilirsiniz. Yükünü hafiflet diyor yani. Herkesin her şeyini üzerine alma diyor sevgili yengeçler. Evet, iyi niyetle yapıyorsunuzdur ama artık sizin de e, bununla alakalı sanki böyle e, bir şeyler dolmuş dolmuş taşmış gibi. Evet. Para prensiyle birlikte bakın güzel fırsatlar var karşınızda. Para konularıyla alakalı yeni şanslar ve fırsatların size geleceğini söylüyor. Burada belki eğitim almak isteyen arkadaşlarım olabilir. Şansınıza güzel fırsatlar çıkabilir. Yeni bir işe başlamak için eğitimler alınabilir. Yeni bir işe başlama başvurusu olabilir. Hayatınızda güzel şansların ve fırsatların, özellikle iş ve kariyerle alakalı, para konularıyla alakalı bir miras durumu olabilir. Beklemediğiniz bir yerden para gelebilir. Para konularıyla alakalı gerçekten de güzel bir zaman dilimini temsil ediyor. Tabii ayrıca kişilikleri de temsil ettiği için ikili ilişkilerde şansları da temsil eder bakın. Ee, yani toprak grubundan Boğa burcu, Başak burcu ya da Oğlak burcu bir kişiyle yeni bir ilişkiye başlama, bir tanışma durumu olabilir hayatınızda. Yeni ilişkiler için de fırsatları karşınıza çıkarabilir toprak gruplarından. Yükseleni ya da ay burcu olabilir ya da o toprak enerjisini taşıyan, toprak enerjisinin arketipini taşıyan bir kişi de olabilir hayatınızda. Güzel enerjiler var. İş, kariyer, eğitimle alakalı bu hafta eğer bir işiniz yoksa belki bir işe girme durumu. Yani para, iş, kariyerle güzel şanslar ve fırsatlar var hayatınızda arkadaşlar. Sevgili yengeçler. Evet, denge meleği diyor ki bakın, hayatında dengede olmayan ne varsa artık o dengeleri kurmanın zamanı. Sevgili yengeçler, bakın burada bir dengesizlik vardı. O yaptığınız şey neyse, belki parasal konularda siz yük alıyorsunuz. Belki farklı konularda yük alıyorsunuz. Burada diyor ki bakın dengele.
E, aşk ve ilişkilerle alakalı dengede olamıyor olabilirsiniz. Para konularınız belki dengede değildir. O yüzden hayatınızda dengede olmayan ne varsa bakın denge meleğiyle artık bu hafta bunları e, size e, sizin taşıdığınız bu yükleri bırakmanın zamanı sevgili yengeçler. E, bakın Ay tanrıçası çıktı ve sizin e, yönetici gezegeninizdir Ay. Yengeçlerin e, yönetici gezegenidir. Burada gerçekten de sezgilerinizin de bakın bu hafta çok güçlü olduğu bir hafta. Zaten sezgisel bir yanınız var su grubu olduğu için. Bu kart da çıktı. Sanki böyle sezgiler bu hafta tap noktada. Sevgili yengeç burçları. E, o yüzden e, ettiğiniz hareketler, yani neye adım atıyorsanız ya da neyle alakalı, alakalı kararlar veriyorsanız lütfen sezgilerinize güvenin. Aynı zamanda biraz yüzleşmeleri de temsil, temsil edebilir. Bu hafta yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Ya kendi içinizde, kendinizle yüzleşme yaşayabilirsiniz ya da başkalarıyla. Zaten burada da biraz zorlayıcı enerjiler çıkmıştı biliyorsunuz. Belki e, o aldığınız yüklerle, o kişilerle e, yüzleşmeler olabilir. Ya da burada bakın e, biraz sizi manipüle etmek isteyen insanlar olabilir demiştim. Onlarla yüzleşmeler yaşayabilirsiniz belki örnek olarak. Bu tarz enerjiler var ya kendinizde ya da başkalarıyla yüzleşmek. Evet, çok güzel bir kart, sihirbaz ve ayna. Yani sihirbaz ve ayna tezahür gücünüzü söylüyor hayatınızda. İstediğin her şeyi hayatında tezahür edebilirsin, oluşturabilirsin diyor. Çok güzel bir zaman dilimi. Böyle bir simyacı gibi metali altına dönüştürürler ya, siz de istediklerin, istediğiniz her şeyi o olumlu şeylere çevirme ve hayatınızda güzel bir tezahür gücü. İmgelemeler yapmanızı öneririm. İmgeleme çünkü bu süreci daha da e, kısaltır. E, umarım hayatınızda güzel enerjiler tezahür eder. Neyi istiyorsanız. Sizin için çok güçlü bir zaman dilimi. Hani spiritüel olarak çalışmalar da yapıyor olabilirsiniz belki sevgili yengeçler. Devam edin. O istediğiniz şeylere kavuşacaksınız. Çok güçlü bir zaman dilimi gerçekten de. Hayatınızda e, istediğiniz şeyleri rahatlıkla e, sokma e, özellikleri taşıyorsunuz sanki. Oluşturma, yaratma gücünüz e, gerçekten de e, çok verimli bu hafta. Tabii ki sezgileriniz de çok güçlü olduğu için sezgilerinizle birleştirip o tezahür gücünüzü e, neyi istiyorsanız hayatınıza sokabileceğiniz bir hafta olarak gözüküyor. Evet, bakalım eril dişil kartlarımız ne diyor? Haftanın mesajlarını alalım.
Evet, eril ne diyormuş bakalım? Dişiller dinliyor. Sen bana Rabbimin emanetisin diyor bakın. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet diyor. Şimdiden sizden özür diliyor bakın. Biraz fevri bir insan olabilir belki karşınızdaki. Ama sizi çok sevdiği bir gerçek e, ve bir emanet olarak görüyor sizi bakın. O ikiz ruh e, enerjileri var. Çok güzel. Acaba ikiz ruhunuza mı kavuşuyorsunuz? Ya da belki kavuşan arkadaşlarım olabilir bile yani şu anda. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık diyor bakın dişil. Sevgili eriller. Ruh ikiziniz olduğuna inanıyor. Umarım böyle güzel enerjiler vardır ve birbirinizi bulmuşsunuzdur. İkiz ruh, ikiz alev enerjileri olarak. Evet arkadaşlar. Kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Umarım bu hafta sizler için çok güzel bir hafta olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Daima sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.